yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Sayın Protokol, kıymetli Hazırun, sevgili çocuklar.
Şu anda Sivas'ın tarihi kent meydanındayız. yirmi üç Nisan adına bir program düzenlendi çocuklar için.
Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkan Osmanlı Devleti'nin gizli antlaşmalarla paylaşılarak topraklarının işgali başlandığı günlerde Gazi Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıkarak kurtuluş mücadelemizi başlatmış, Amasya, Erzurum ve Sivas kongreleriyle Hürriyet meşalesini
Gördüğünüz gibi hepsi rengarenk giyinmişler ve hepsinin yüzünde bir gülümseme var, bir heyecan var. Yarınları onlar inşa edecekler, yarınları onlar güzelleştirecekler. Şimdi biraz da onlarla konuşalım. Bugün onların günü. Merhabalar. Ne hissediyorsunuz bugün? Mutlu musunuz?
Mutluyuz.
yakmıştı.
Mustafa Kemal Atatürk bugünü bizlere armağan etti.
Yarınlarımızın Cumhuriyetin geleceğini istikbalimiz olan çocuklara emanet gösteren bir milletin istiklal adımı istikbal hamlesidir.
Biz de ona layık olmaya çalışacağız. Cumhuriyetimizin kurucu, kurucusu olduğu için onu tebrik ediyorum. Ben de.
Bursa mebusu Emin Erdek, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara halkı sokaklara dökülmüş, camilerin minarelerinden yükselen ezanlarını,
Çok iyi biriydi. Onu tebrik ediyorum bu gayretinden dolayı. Ona teşekkür ediyorum. Onu çok seviyorum.
Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı bu bayram bi, e, bizi olmayacaktı.
kanlarını dökerek sulayan, sulayıp yeşerten ve bize emanet eden şehitlerimizin birinci ödevidir.
Mustafa Kemal Atatürk'ü çok seviyorum. Şimdi biz bu çalışmalar için sürekli emek gösterdik, çalıştık, çabaladık ve onun emeğini burada göstereceğiz.
Ve çok çalışmanızdır. Dünyadaki gelişme ve değişmeleri iyi tahlil edip, yakın geleceğin teknofest gençliği olarak Türkiye yüzyılı başlandırmanız, bizi tek millet, tek
Ee, iyi ki de çocuklara özel bir bayram olmuş.
Ne hissediyorsun?
devlet, tek vatan yapan yüksek değerlerimize
Mutluluk.
Sen ne hissediyorsun?
sahip çıkmanız ve bu değerleri yüceltmeye devam etmeniz.
Ben de Atatürk'e çok teşekkür ediyorum ilk öncelikle.
Gazze'li çocukların başlarına atılan tonlarca bombanın bizim topraklarımıza da
Eğer bu bayramı bize armağan etmeseydi belki şu an biz bunları yapmayacak olurduk.
Rengarenk giyinmişsiniz, çok güzel olmuşsunuz.
atılamamasının yolu budur.
Neler yapacaksınız bugün?
Gazi Meclisimizin yüz dördüncü yıl dönümünü
Halay çekeceğiz.
Abartma.
iftiharla kutluyor, nice diriliş ve yükselişlere vesile
Halay çekmeyeceğiz ya, oyun oynayacağız.
Tamam, aynı şey.
olmasını Hak Teâlâ'dan niyaz ediyorum.
Aynı şey değil canım benim.
Neler yapacaksınız bugün?
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, kurucu
Halay çekeceğiz, oyun oynayacağız.
Sen neler yapacaksın bugün?
kahramanlarımızı, Çanakkale şehitlerimizi, on beş Temmuz şehitlerimizi bizim nefes alabilmemiz için nefes veren
Gösteri yapacağız, bayrak sallayacağız. Bir de oyun falan oynayacağız.
Tepe, pullu tepe, dedi de yarim dedi. Su gelir sere serpe, eski de yarim oy.
Yarınları parlatacak, şenlenecek her bir ocak. Korkmayacak Cumhuriyet.